Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim. Bugün biz paragrafa devam ediyoruz.
Aynen öyle. Bir önceki videoda arkadaşlarımıza paragrafın birinci bölümünü anlattık. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci bölümle paragrafa devam ediyoruz Murat.
O zaman sizdeyiz hocam.
O zaman hemen ne yapıyorum Murat ben? Başlığımı atıyorum. Evet, paragraf başlığımı attım Murat. Ne yapıyoruz? Ayrıntılar gelsin. Evet Murat, başlığım geldi. Önemli bir başlık. Ne? Anahtar kelime. Pek çok arkadaşımız sorularda karşısına çıktığında bu parçanın anahtar kelimeleri nelerdir diye sorulduğunda ne yapacaklarını, anahtar kelime olarak hangilerini bulmalıyız hocam, nedir o anahtar kelime ben bilmiyorum ki dediklerini biliyorum ve ne yapıyorum arkadaşlarımızı ben bu konuda aydınlatıyorum. Anahtar kelime nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Paragrafta sadece bir tane konu anlatılır. Öyle demiştik değil mi? Evet. Konuya bağlı olarak okura bir ana düşünce de verilir mi? Verilir. Anlatılan konu ve anlatılmak istenen ana düşünce hakkında bize ipucu veren sözcüklere anahtar kelime diyoruz. Paragrafın anahtar kelimeleri bize paragrafta hangi kavramlardan söz edileceğini anlatır. Paragrafı okumadan sadece anahtar kelimeleri okuyan kişi o paragrafta birazdan neyden bahsedilecek bunları bilir. Paragrafın anahtar kelimesi bir tane de olabilir, birden fazla da olabilir. Ama genellikle nedir arkadaşlar? Birden fazladır. iki, üç, dört, beş tane anahtar kelime yer alabilir o paragrafın içerisinde. Paragrafın başlığı ile anahtar kelime birbiriyle bağlantılıdır. Anahtar kelimeyi bulurken yazının başlığından da yararlanabilirsiniz. Çünkü hem başlık hem anahtar kelime paragrafın konusu ile doğrudan bağlantılıdır arkadaşlar. Evet, bir örnek üzerinde görelim mi? Arkadaşlar iki örneğimiz yansıdı ekrana, gördünüz. Birinci örnekte bize anahtar sözcükler verilecek ve biz ne yapacağız? O anahtar sözcüklerle ilgili bir paragraf okumuş olacağız. İkinci paragrafta da önce paragrafı okuyacağız, sonra o paragrafın içerisinden anahtar sözcükleri tespit edeceğiz. İlk paragrafta ne diyor? Hava, su, sıcak, yaz, hayvan, sokak. Bu kelimelerden, bu anahtar kelimelerden bir paragraf oluşturuyoruz. Son yıllarda yaz ayları oldukça sıcak geçmekte. Bu bizler için iyi gibi görünebilir. Yaz geldi mi genelde tatile gidilir. Sıcaklarda insanlar daha rahat eder, mutlu olur. Yaz sıcaklarında vücudumuzun su ihtiyacı artar. Susuz kalmak hayati bir tehlike yaratabilir. Bu durum sadece bizim için geçerli değildir. Sokakta yaşayan hayvanlar da tıpkı bizim gibi birer canlıdır ve susuzluk onlar için de hayati bir tehlike yaratır. Bu hayvanlar bizim gibi susuz kaldıklarında gidip bakkaldan su alamazlar.
Birilerinden su isteyemezler. Bu nedenle onlar bizden daha çok tehlike altındadır. Hava sıcaklığının arttığı yaz aylarında sokak hayvanlarının içmesi için sokaklara su bırakalım. Unutmayalım ki onlar da bir canlı. Evet arkadaşlar, neymiş? Hava, su, sıcak, yaz, hayvan ve sokak kelimelerinin içerdiği, sadece içeriyor olması değil, bu kelimelerle ilgili bir paragraf oluşturuldu. Bunlar merkezdeki kelimeler, en önemli kelimeleriyle ilgili bir paragraf oluşturuldu. Şimdi ne yapıyorum? Bir paragraf okuyacağız ve içinden anahtar kelimeleri bulacağız. Biz büyüklerin görevi çocuklara disiplin uygulamak değil, onların öz disiplin kazanmasını sağlamaktır. Örneğin çocuğuna yemeğini belli saatlerde, belli miktarlarda yedirmek için uğraşan, didinen, bir elde tabak, bir elde kaşık çocuğunun peşinden koşan bir anne, sanıldığı gibi disiplinli bir anne değildir. Disiplinli anne çocuğa kendi yemeğini yemesini öğreten, yemek yemeyi çocuğun öğrenmesi için ona yardımcı olan annedir. Ya da zil çaldığında okul bahçesinde oynamaya devam eden öğrenciye yaptırım uygulamak disiplin değildir. O öğrencinin zamanını kontrol edip planlamasını öğrenmesi gerekir diyorum. Bu metinde anahtar kelime tespit ediyoruz arkadaşlar. Parçaya baktığımda büyükler diyebilir miyim? Yani benim ana malzemem, benim üzerinde konuştuğum, üzerinde durduğum hususlardan biri büyükler mi? Evet, büyükler. Pekala, görev kelimesini de sayabilir miyim ben? Bütünüyle parçaya baktığımızda birkaç yerde de geçiyor, öyle değil mi? Görev kelimesi geçiyor. Ve öz disiplin asıl bir de baktığım zaman en çok üzerinde durulan kelimelerden birisi de bu değil mi? Öz disiplin. Bu ifade de benim anahtar kelimelerimden biri. Pekala, bu öz disiplinden bahsetmenin dışında bir de genellikle hep böyle çocuk üzerinde duruldu, öyle değil mi? Çocuk kelimesi de benim anahtar kelimem ve çocuklar üzerinde hedeflenen bir şey var. Çocuklar üzerinde kazandırılmak istenen bir şey var. İşte o kazandırılmak istenen şey, yani kazandırmak kelimesi de benim anahtar sözcüğümdür. Arkadaşlar, anahtar sözcük bulma ile ilgili ayrıntıları, tüyoları verdim sizlere. Ne yapacağız? Bundan sonraki süreçte biz parçaya bakacağız. Parçanın içerisinden önemli kelimeleri bulacağız. İlla parçada geçmesi onun anahtar kelime olduğu anlamına gelmiyor. O zaman anahtar kelime üzerinde durulan ifadedir. Üzerinde durulan kelimedir. Buna dikkat edeceğiz. Evet Murat, arkadaşlarımız anladı. Sen de anladın değil mi anahtar kelimeyi?
Anladım hocam.
O zaman ne yapıyorum? Bu başlığı tamamladım. Diğer başlığımla devam ediyorum.
Murat, neye geldin biliyor musun?
Ne hocam?
Paragrafla bağlantılı yeni bir başlığım var elimde. Ne o? Şiir konusuyla ilgili. Şiir olan paragraflar var. Bize paragraf bölümünün içerisinde bazen yazı bir şiir olarak karşıma çıkıyor. Bununla ilgili ayrıntılar ne? Ben şimdi beşinci sınıf öğrencilerimize onu aktarıyorum. Şiir nedir? Öncelikle ondan başlayalım mı Murat? Şiir nedir?
Başlayalım.
Duyguların, düşüncelerin coşkulu bir şekilde dile getirildiği, dizeler halinde yazılan, dize deyince ne anlıyorduk Murat? Alt alta yazılıyor, öyle değil mi? Yani illa satır sonunun gelmesi beklenmiyor. Duygu veriliyor, hemen bir alta geçiliyor. Biz buna ne diyoruz? Dize diyoruz. Dizeler halinde yazılan yazılara şiir diyoruz. Pekala, şiirde tema nedir arkadaşlar? Bakın bu tema kelimesini çok duyuyorsunuz değil mi? Ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi ben size onu aktarıyorum arkadaşlar. Şiirde tema, şiirde okura iletilmek istenen, yoğun olarak söz edilen duyguya tema denir. Arkadaşlar bakın ne dedim? Duyguya. E o zaman şiirler bize genellikle düşünce değil de ne aktarıyor? Duygu aktarıyor. İşte o ana duyguya, özellikle verilmek istenen işte o duyguya biz tema diyoruz arkadaşlar. Şiirin temasını bulmak için öncelikle şiirde hangi konu ya da duygudan söz edildiğini bulmamız gerekiyor. Daha sonra bu konu ve duyguyla aktarılmak istenen nedir sorusunu sorduğumda bize şiirin teması verilecektir. Pekala, şiirin başlığı. Şiirin başlığı ise aynı şekilde şiirde anlatılmak istenen konuya ya da işte o duyguyu en iyi şekilde anlatan kısa ve vurucu, böyle dikkat çekici o sözlere biz ne diyeceğiz? Şiirin başlığı diyeceğiz. Şiirde başlık bulunurken mutlaka şiirde anlatılan duygu ya da konu da bulunması gerekiyor. Yani ben o başlığı okuduğumda o şair hangi duygudan bahsediyor, nasıl bir duygu içerisinde bunu anlayabilmeliyim. Örnek üzerinde görelim. Bu sokaktan geçme artık. Geçme bu sokaktan simitçi. Küçük aşçıların uzakta, şimdi bomboştur evimin içi. O bütün simitlerini almak isteyen, küçüğü badem gözlü, iri başlı. Büyüğü top top saçlı güzel çocuklar. Uçmayı deneyen yavru kuşlar gibi. Gurbeti, hasreti öğreniyorlar. Baba yüreği dayanmıyor işte buna. Bağırma simitçi, bu sokakta bağırma. Evet arkadaşlar, Coşkun Ertepınar'ın bir şiirini okudum sizlere. Bu şiirde şair simitçinin sesini duyunca o anda kendi yanında bulunmayan çocukları hatırlamış mı? Hatırlamış. Şu anda gurbette olan çocuklarıyla beraber geçirdiği o mutlu günleri hatırlıyor. Çocukları gözünün önünde canlanıyor mu? Canlanıyor. Şair sadece çocuklarının gurbette olduğunu, onların fiziki yapılarını anlatmak için şiir yazmamıştır. Bunun altında bir duygu vardır, bir düşünce vardır.
İşte yazılan bu duygu bizim temamızdır. Bu şiirin ana duygusu, teması baba yüreği şeklinde ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bir örnek daha vereceğim. Bu örneği de inceleyelim ve konu daha iyi anlaşılmış olsun. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Çayırları büyürken görürüm. Her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe gül dikiyorum elimin değdiği yere. Atlara su veriyorum, daha bir seviyorum dağları. Evet arkadaşlar, İlhan Berk'in bir şiirini okudum. Murat, sen bu e, şiiri hatırlıyor musun? Aynı zamanda bunun şarkısı, türküsü var değil mi? Sen hiç dinledin mi bunu?
Hocam sanki hatırlıyorum.
Evet, arkadaşlar da merak ederler.
Nasıldı şarkı?
E, bu şarkıyı, bu türküyü bir dinlerler bence. Güzel bir türkü, ben keyifle dinliyorum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar.
Olur hocam.
Ne zaman seni düşünsem bir
Pekala, bu şiirin konusu ne? Konu aşk. Pekala, bu şiirin teması yani ana duygusu ne? Ayrılık ve özlemdir arkadaşlar. Bu şiiri yazan kişi hangi duyguyla yazmış bu şiiri? Özlem ile birine olan hasretini dile getirmiştir. O zaman bu şiirin teması özlemdir, hasrettir, ayrılıktır arkadaşlar. Evet Murat, biz ne yaptık? Şiirle ilgili sınavda karşımıza çıkabilecek ayrıntıları da arkadaşlarımıza aktardık. Biz bu başlığı da tamamladık. Ne yapıyoruz? Bir sonraki başlığımıza devam ediyoruz Murat.
Ne yapıyoruz hocam? Edelim hocam.
Evet Murat, konuyla ilgili başka bir başlığa geldik. Şiir kısmını tamamladık. Şimdi neye geliyoruz? Hikaye kısmına geliyoruz. Paragrafta değinilen ya da anlatım olarak karşımıza çıkan bir başka başlık olan hikaye ile anlatıma devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim bilmemiz gerekenler nedir? Ben maddeler halinde yazdım. yedi tane maddemiz var. Bu maddeleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Hikayenin unsurları yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı yazılara ne diyoruz biz? Hikaye diyoruz. Pekala, hikayeyi oluşturan unsurlar ne? İşte bunlar geliyor şimdi arkadaşlar. Bir, olay. Olay hikayenin temel unsurudur. Olay yapılan eylem, ortaya çıkan durumdur. O işte olan şeylerdir. Varlıkların başından geçenlere biz ne diyoruz? Olay diyoruz arkadaşlar. İkincisi ne? Kişi. Bunu başka bir deyişle ne olarak karşımıza çıkartacaklar arkadaşlar? Karakter ya da kahraman da diyecekler olay kişisine, hikaye kişisine. Olayın gerçekleşmesini sağlayan varlık ya da varlıklara biz ne diyoruz? Olayın karakterleri, olayın kişileri diyoruz arkadaşlar. Pekala, olayların Genellikle aynı kişi etrafında dönmesin durumunda o kişiye ne diyeceğiz? Ana karakter diyeceğiz. Ana karakterin etrafında bulunan diğer kişilere ne diyoruz arkadaşlar? Yardımcı karakter diyoruz. Üçüncüsü yer. Bir diğer ismiyle de mekan. Olayların yaşandığı, olayların gerçekleştiği yere yer diyoruz arkadaşlar. Dördüncü başlığımız zaman. Olayın yaşandığı, ortaya çıktığı zaman dilimidir. Bir hikayede zaman takvimlerde olduğu gibi gün, ay, yıl olarak verilmez ki. Nasıl olur? Örneğin bir sonbahar günü der. İşte bu hikayenin neyidir? Zamanıdır arkadaşlar. Ağaçların yapraklarını dökmeye başladığı vakit der. İşte o hikayenin zamanıdır arkadaşlar. Bize gün, ay, yıl, günlerden pazartesi, aylardan Ağustos, yıl bin dokuz yüz seksen yedi şeklinde bir hikaye pek denk gelmeyiz arkadaşlar. Zamanla ilgili kavramlar bize aynen bu şekilde gelecektir. Beşincisi ne? Problem, yani sorun. Olayı gerçekleştiren karakterin karşılaştığı sorunlar var, öyle değil mi? Onun çözmeye çalıştığı şeyler var. İşte biz ona ne diyoruz? Hikayede sorun ya da hikayede problem. Evet, altıncı maddemize geçiyorum. Nedir arkadaşlar? Sonuç. Olay gerçekleşti, bitti. Karakterin karşılaştığı sorunları çözdükten sonra ulaştığı ya da yaşadığı son durum benim neyimdir? Sonucumdur arkadaşlar. Ve geldim sonuncusu, anlatıcı kişi kimdir? Yaşanan olayı iki farklı şekilde anlatılır arkadaşlar. Bir olay anlatılıyorsa iki farklı şekilde anlatılır. Bir, olayı yaşayan kişi anlatır. Kendi başından geçenleri bize aktarır. Biz mesela şöyle örnek üzerinde görecek olsak. Örneğin arkadaşımla beraber yola çıktık. Uzun bir yol yürüdükten sonra nihayet gideceğimiz yere varmıştık şeklinde kişi kendi yaşadığını anlatıyor. İşte biz kişinin kendi yaşadıklarını anlatmasına birinci kişi ağzıyla anlatım diyoruz. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Birinci kişi ağzıyla anlatım diyormuşuz. Bir de neyimiz var bizim? Üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Üçüncü kişi ne yapıyor arkadaşlar? Olayları yaşamıyor. Sanki onu izliyor, izlediği şeyi anlatıyor bize. Yavaş adımlarla yola çıktı. Birkaç adım attıktan sonra nereye gideceğini bilmeyeceği bir yol çıktı karşısına. Kararını veremedi. Hangi yoldan gideceğini bir türlü bilmiyordu. Çok da geç kalmıştı. Şeklinde devam ettiğimde ben izlediğim bir şeyi size aktarıyorum, öyle değil mi? İşte biz bu anlatım tarzına da üçüncü kişi ağzıyla anlatım diyoruz arkadaşlar. Evet Murat, ne yaptım?
Hikayenin unsurlarını da tamamladım. Murat, ne yaptık? Hikayenin bölümlerini tamamladık ve geldik yeni bir başlığa. Hikaye edici ve bilgilendirici metin nedir? Birer örnekle arkadaşlarımıza aktaracağım ben. Hikaye edici metinler, az önce de gördük ya arkadaşlar. Hikaye anlatma neydi? Unsurları vardı değil mi? yedi tane unsur. İşte o unsurlarla oluşturulmuş paragraflara biz ne diyeceğiz? Hikaye edici metin diyeceğiz. Pekala, ikinci tür nedir? Bilgilendirici metin. O zaman ne yapalım? Birer örnek üzerinde görelim. Önce ne yapıyorum? Hikaye edici metini bir örnek üzerinde aktarıyorum size. Bir acelesi olduğunu onu görür görmez anlamıştım. Sağanak halinde yağan yağmuru aldırış bile etmiyor ve bükülmüş beline rağmen sağa sola koşuyordu. Yanına sokularak hayırdır teyzeciğim, bir derdiniz mi var dedim. Sıcak bir tebessümle buraların yabancısıyım evladım. Hastane tarafına gidecek bir araba arıyorum dedi. Biraz beklerseniz aynı dolmuşa binebiliriz. Oraya geldiğimizde size haber veririm dedim. Teşekkür ederek yanıma yaklaştı ve küçük bir çocuk gibi şemsiyemin altına girdi. Nurlu yüzü yağmur damlacıklarıyla ıslanmış ve yanakları pembe pembe olmuştu. Arkadaşlar, bu okuduğum paragraf hikaye edici bir paragraftır. Pekala, ikinci paragraf anlatma yöntemimiz ya da ikinci paragrafla karşılaştığımız paragraf türü nedir? O da bilgilendirici metindir. Bilgilendirici metini de hemen bir örnek üzerinde arkadaşlarıma anlatıyorum ve bu videoyu da tamamlamış oluyorum Murat. Evet, bilgilendirici metnin paragrafını arkadaşlarımıza aktarıyorum. Anadolu'nun geleneksel seyirlik oyunları arasında cirit oyununun yeri büyüktür. Cirit oyunları bir eğlence, bir yiğitlik ve çeviklik gösterisi. Aynı zamanda bir atlı spordur. Cirit oyunlarının tarihi çok eskilere gider. Türkler bu sporu binlerce yıl önce Orta Asya'da başlatmışlar. Yüzyıllar boyunca bu geleneği sürdürerek Selçuklularla birlikte Anadolu'ya getirmişlerdir. Bu yüzden cirit oyununun Anadolu'da en azından dokuz yüz yıllık bir tarihi vardır. Güreş gibi cirit de milli ve geleneksel bir atasporu sayılır. Güreş bir zamanlar Türk gibi kuvvetli sözüyle Türk gücünü nasıl dünyaya yaymış ve tanıtmışsa cirit oyunu da Türk yiğitlerinin binicilikteki hünerinin, çevikliğinin ve cesurluğunun sembolü olmuştur. Evet arkadaşlar, bu okuduğum paragraf bir bilgilendirici metin paragrafıdır. Ben bir olay anlatmadım. Bir konu hakkında ne yaptım? Sizleri, okuyucuyu bilgilendirdim. Bu paragraf bilgilendirici paragraftır. Evet Murat, biz bu videomuzu da burada tamamladık. Bana sormak istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
Beni dikkatle dinlediğin için de ayrıca sana teşekkür ediyorum Murat.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bu videoyu burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.